Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün hileyle trollün vol üçünü çekiyorum. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün hileyle trollün vol üçünü çekiyorum. Püh, ananı sikeyim ya.
Ben yük alayım mı bir tane kal? Oğlum ne yaptın lan?
Ben bir şey yapmadım abi.
Siktir.
Niye küfür ediyorsun oğlum?
Sen küfür etti, hak ediyorsun
Evet, kanka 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 ben de video çekiyorum ama.
kardeş. Çekiyoruz abisin de insan gibi sürsün oraya.
TikTok ve YouTube'a girersen zaten videolarımı görürsün kanka. İyi oyunlar.
Haydi geceler. Yarak kafası. İşimiz gücümüz yok, YouTube'da gezeceğiz. Oyun oynuyoruz, araba sürüyoruz.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Bana neden küfür ettin?
Sen hak ediyorsun kardeş.
Hak ediyorsam hak ettiğim gibi yaşayalım.
Doğru diyorsun. Kalk siktir git işine.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Oğlum şey kim amına koyayım, atsa ya şunu. Nereden yapıyoruz o dediğini?
Uyarı.
Uçtu uçtu baba, kızın evden uçtu.
Bu ne oğlum amına?
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Bas lan ne yap?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Arkamı kaçıyorum ya.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ya amına koyayım şu salağı neden atlıyorsunuz ortadan ya?
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Amına koyacağım ya.
Ne oluyor amına koyayım?
Nasıl yapıyorsun o şeyi? E'de ben basınca bir şey çıkmıyor.
Tabii efendim.
Oğlum adam kayboldu lan.
Buradayım. Sen neye basıyorsun o şey için? E'ye mi basıyorsun?
Baba sana ne olmuş baba?
Beyler. Buradan
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Till the roof comes off, till the lights go out, till my leg.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.